Şimdi ciddi miyim? Yani çok tuhaf bir süreçten geçiyorsunuz 2-3 yılda dikkat edersiniz ve toplum artık iyice kaygılanmaya başladı. Bu kaygının artık üzerimizden kalkması lazım. Bir normalleşmeye ihtiyacımız var ülke olarak. Ama bugünkü koşullarda bu biraz zor gibi görünüyor bu yıl için. O yüzden 2025 yılına kadar bu sıkılaştırma politikası devam eder Merkez Bankası tarafından. Az önce doları da ifade ettiğim gibi 31 lira seviyesinde yerleştik. Ama yine resmi kur tarafıyla serbest piyasa arasında bir makas aralığı var. Mesela 31 resmi kur tarafında 31,03 lira seviyesi olan bir kur kapalı çarşı piyasasında 31 lira 24 kuruş seviyesinde o makas aralığı bayağı var. İşte gram altında gösteriyorlar resmi kur tarafında. 2020 lira gösteriyorlar. 2120 lira. 100 liralık bir makas aralığı var. Bunlar ciddi şeyler, fiyatlamalardır. Yani bunlara şey yapmak lazım. Biraz daha gözden geçirmek lazım Onur Bey. Euro dolar paritesindeki beklentim pozitif yönde devam ediyor. Şu anda 1.0857. Geçen hafta bir puan daha düşüktü. 1.07 seviyesine kadar, 1.0725 seviyesine kadar geri gelmişti. Burada orta ve uzun vadedeki beklenti pozitif yönde devam ediyor. 1.12-1.15 seviyesi. Yine altın tarafındaki yükselişler bu hafta dikkat çekici. 2000 dolar seviyesinin üzerinde yerleşen bir ons altın. Yine 2033 dolar seviyesinde ons altın şu anda. 1985 dolar seviyesindeydi geçen hafta. Amerika'daki enflasyon verisinden sonra sert bir şekilde geri çekilmişti. Bunlar fake düşüştü, tuzak düşüşlerdi. Hemen gerçek değerlendirmesi yaptı ve 2000 dolar seviyesi üzerinde yerleşti. Yukarıda 2058 dolar seviyesini direnç seviyesi olarak takip edeceğim. İşte gram altın tarafı da dolardan da onstan da iki taraftan da destek görüyor. Her gün yeni bir rekor kırıyor. Geçen hafta 2040 lira seviyesinde olan gram altın şu anda 2120 lira seviyesinde. Kapalı çarşıda gram altın. İşte Mart sonunda beklediğim seviye 2150 lira seviyesi. Bu tarafta da beklentimde herhangi bir değişiklik yok Onur Bey. Dolayısıyla bu taraftaki fiyatlamalarda yine yaz aylarında 2500-2700, yıl sonunda 3000 lira seviyesinde de falan bir gram altın karşımızda olmaya devam edecek. Dolayısıyla da burada altın yatırımı düşünenler, altın borcu olanlar vesaire elini acele tutmalı. Fiyatlar yine yukarı, trend yukarı yönlü hareketleri yine devam ettirecek.
Gümüşün ons fiyatı 23.13, gümüşün gram fiyatı 23.02. Yine aynı rakam üzerinden gidiyor birkaç aydır. 22, 23, hem ons hem gram aynı rakama tekabül ediyor. Bu yılla alakalı yatırımcısına şöyle diyorum. 32 dolar, 32 lira, yani 32 lira seviyesine kadar yükseliş, 32 dolar seviyesine kadar ons tarafında bir yükseliş. Aynı beklentim devam ediyor. Ama altınla gümüş arasında şöyle bir farklılık var. Altına göre gümüş daha ucuz kaldı rasyo nedeniyle. Yani bunu ona göre düşünmek lazım. Yani gümüş oldukça ucuz kaldı. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar için bence avantajlı. Bitcoin 51.888 dolar seviyesinde. 50.000 dolar seviyesinde yerleştim. Artık yükseliş isteğindeyim. 50-55 bin dolar aralığında oyalanacağım izlenimi veriyor piyasalara. Bir bakıyorsunuz böyle eksi de %1, %2 satıcılı. Bir bakıyorsunuz %2 artıya geçiyor. Böyle bir belirsizlik ve dalgalanma var. Ama o da 50 bin dolar seviyesinden uzaklaşmak istemiyor. İşte 50-55 bin dolar arası yeni bant aralığı. Ama ben yatırımcısına yine son iki haftadır diyorum ki evet bu yıl tekrar 60 ve üzeri görülebilir, 60 bin dolar ve üzeri görülebilir ama aşağıda bir ihlal edilen bir alan var teknik olarak 48 bin dolar seviyesi. İşte burada bence bir dolması lazım. O yüzden bir 48 bin dolar seviyesini ben şahsen önemsiyorum. Tabii yıl içinde yıl sonuna kadar bu yükselişler devam eder. Pozitif beklenti burada devam ediyor. Ama dediğim gibi içeride bence şeye bakmak lazım. Yani bu 48 bin dolar destek seviyesini gördüğünüz zaman aa düştü falan dememek lazım. Benim nazarımda her düşüş bir alım fırsatı. Pozitif görünüm devam ediyor. Bitcoin karşısındaki bütün yatırım araçları normalleşti. Bir Bitcoin normalleşti. Baskı hala devam ediyor. Oyalama taktiği devam ediyor. İşte 45-50 bin dolar arasında bayağı oyaladılar. Şimdi 50-55 bin dolar aralığında oyalayacaklar. Ama sonuçta bantlarına baktığımız zaman hep yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. 2023 yılında en çok kazandıran değil Bitcoin. 16 bin dolar seviyesinde işte çıkmış. 40 bin küsur dolarlara. Yani bu değer artışlarının ben devam edeceğini tahmin ediyorum. Kısa vadeli düşüşlerde kalıcı olmaz. Hem borsanın, hem döviz kurlarının, hem emtia fiyatlarının, hem kripto paraların, işte hem dolar endeksinin böyle hep beraber bir yükseliş isteğinde olması biraz şaşırtıcı ve yatırımcının da çok dikkatli olması gerektiğini aslında ifade edebilirim. Şimdi dün akşam açıklanan FED tutanakları yayınlandı. Buna biraz göz atalım. Yine FED, Amerika Merkez Bankası der ki bizim faiz indirimlerine başlamamız için daha güçlü verilere, daha güçlü ikna olmamız gereken şeylere ihtiyacımız var, verilere ihtiyacımız var. Evet, yani bu olabilir ama daha güçlü şeyler bekliyoruz, izlenimler bekliyoruz, şifreler bekliyoruz diye bir düşünceye sahip. Bugüne kadar veriler, olumlu veriler onları çok tatmin etmiyor. Ama FED de piyasaları arafta bırakmayı çok seviyor. Yani hani beni izlemeye, takip edin, piyasalara ben yön vermeye devam edeceğim.
Tekrar biz nasıl bir karar verirsek diğer küresel merkez bankaları arkamızdan getiririz gibi böyle bir intiba bırakmak istiyor piyasalarda. Her zamanki gibi söylemlerle piyasayı yönlendiren bir argüman onun daha çok hoşuna gittiği için aslında ne kadar çok ötelerse sözlü müdahaleyle hiçbir şey yapmadan aslında piyasalardan bütün beklediğini alabiliyor Fed. Yani bu da çok hoşuna gidiyor. Düşünsene hiç şey yapmıyorsun, faiz artımı veya faiz indirimi yapmıyorsun. Söylemle piyasayı oyalıyorsun ve istediğin her şeyi alabiliyorsun. Bu güçle alakalı bir şey. Ve bu taktiği uyguluyor şu anda Fed. Ama benim kişisel tahminimde bir değişiklik yok. Haziran ayında sözlü artık piyasaları yavaş yavaş alıştırır. İşte Fed üyeleri, Fed başkanı falan vesaire sözlü sözlü konuşmaya başlarlar. Piyasayı alıştırırlar. Büyük bir ihtimalle yılın son çeyreğinde veya son ayında, Aralık ayında bir faiz indirimi gerçekleştirir diye tahmin ediyorum. Benim öngörüm bu yönde. Şöyle, şu andaki koşullarda Trump'ın ezici çoğunluğu veya gücü biraz daha çok konuşuluyor. Ben onu Amerika'da yaşayan arkadaşlarla sık sık görüşüyorum. Trump'ı geri isteyen çok şey var. Oy verecek kişi var. Yani onları bayağı destekliyorlar. Tabii ki bu seçim sonuçlarına göre de tekrar yorum yapmak lazım. Tabii ki bu düşüncem değişebilir ama sonuçta Trump da faiz artımlarını sevmeyen bir lider olduğu için, faizin düşük kalmasını istediği için bu tarafta da aynı kapıya çıkıyor aslında işler Trump gelirse. Ama Biden'ı destekleyen veya aynı görüşte olan bir kişi seçilirse yani burada da tekrar yine yılın son ayına tekabül ediyor. Ama mutlaka ara ara yeni yorumlar yapmak lazım. Ama her iki seçenekte de ben faiz indirimlerinin bu yıl başlayacağına inanıyorum. Benim beklentim bu yönde. Çünkü yüksek faiz Amerika'nın da işine yaramıyor işin açıkçası. Yani evet işte enflasyon rakamını sadece rakamsal değer üzerinden %3.4'e indirmiş olabilirsiniz. Bütün dünyada resmi rakamlar zaten geliniyor. Ama hane halkının hissettiği rakamlar böyle değil. Ve dolayısıyla da siyasi sonuçların mutlaka bir etkileşimi olacaktır. Ama politikada bir değişiklik olacak noktasında bence hepsi aynı kapıya çıkar diye düşünüyorum. Ama yıl sonuna kadar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da diğer merkez bankaları gibi faizlerde bir değişikliğe gitmeyebilir. Yine yılın son ayını, Aralık ayını bekler ve Aralık ayında faiz indirimlerine başlar diye tahmin ediyorum. Bu önümüzde çok süre var malum biliyorsunuz. Bu süreç itibariyle yine farklı gelişmeler yaşanırsa, farklı dış politikada gelişmeler vesaire, yani hiç öngöremediğimiz bir gelişmeler yaşanırsa tekrar yorum ihtiyaç var. Ama bugünkü yol haritası, bugünkü sıkılaştırma politikası, bugünkü ekonomi yönetiminin modeli, düşüncesi şey işaret ediyor. Yani Evet, biz yılın sonuna kadar beklemeyi tercih ediyoruz. Gelişmiş ülke Merkez Bankası ne yapacaksa aynısını yapacağız modelinde bir kafaya sahip. O yüzden yıl sonuna kadar faizde bir değişikliğe ben gideceğini tahmin etmiyorum. Ama önemli olan şu, %36.8 civarında bir enflasyon beklentileri var yıllık bazda. Bu gerçekleşir mi? Hayır. Benim tam bu yayını açıkladım. Köşe yazarımda da belirttiğim gibi %50 civarında bir enflasyon bekliyorum ben. Bu kadar düşük bir enflasyon beklemiyorum. Onlar işte yıllık ortalama 36.80'e tekabül eden bir dolar kuru bekliyorlar. Evet, yıllık bazda ben de aynısını bekliyorum. 45 lira seviyesi görüldükten sonra ortalaması 36.80-37 liraya tekabül ediyor. İşte malum 31 lira seviyesine yerleştik Şubat ayında. Mart ayında da 32 lira seviyesine yerleşeceğiz. Yaz aylarında 40-45 bandı bekliyorum. Yani benim kişisel çalışmalarım bu yönde destekliyor kurları. Ve kur yükselmeye devam ettikçe ister istemez enflasyon düşüşte biraz daha zorlaşacak gibi duruyor. Hepimiz isteriz bu toplumda, bu millet olarak düşük bir enflasyon olsun, biraz daha ferah, biraz daha çarşı pazara yansıyan, bu kadar sıkılaştırma politikaları, bu kadar yüksek faizler, bütün piyasa durmuş, çok sancılı bir süreç geçiriyoruz. Ve artık ekonomik olarak, toplumsal olarak sıkıldık, yorulduk, bayağı yorulduk yani psikolojik anlamda. Daha önce baskılanan bir kurun etkisi vardı, olumsuz etkisi vardı. Faizler iniyordu, herkes faiz artıyordu.